Öncelikle tekrar herkese geçmiş olsun diliyorum.
İskenderun Palmiye Hastanesi Üroloji Uzmanı Doktor Yusuf Diker, deprem sonrasında vatandaşlarda ciddi bir taş üreme hastalığının oluştuğunu belirtti.
Anlamda ciddi kaygılarımız, korkularımız herkesi etkilemiş durumda.
Haber ekibimize açıklamada bulunan Diker, yaşanan deprem hepimizi derinden etkiledi. Şu anda birçok vatandaşta taş üreme hastalığı oluştuğunu görüyorum. Bunun en büyük sebeplerinden biri az su tüketimi dedi.
Bu anlamda hastanemizde kendi branşımla ilgili özellikle genel anlamda ürolojik olarak da az su içmeye bağlı olarak taş hastalıklarını genel anlamda fazlaca görmekteyiz. Tabii burada suyun önemini de belirtmek istiyorum. Tabii havaların soğuması, değişkenlik göstermesi, insanların bu anlamda az su içmesinden kaynaklı maalesef ürolojide, ürolojik olarak taş hastalarını fazla da görmekteyiz. Tabii bunlarla ilgili de tedavileri hastalarımıza gerekli önlemleri almaya çalışıyoruz.
Vatandaş ne kadar su içmeli günde?
Tabii bu değişkenlik gösterebilir, yaşa, kiloya göre değişkenlik gösterebilir ama ortalama erişkin bir hastanın günlük içmesi gereken su miktarı en az 1,5 litre olması gerekmektedir.
Doktor Diker ayrıca yaşanan yıkımlar sırasında oluşan tozda vatandaşları ciddi hastalıklarla karşı karşıya getiriyor. Lütfen maske takın dedi.
Maalesef şehrimizde ciddi bir enkaz görünüyor. Onların kaldırılması esnasında da bir toz etrafa yayılmakta, küçük küçük partiküller şeklinde. İnsanların bu anlamda varsa imkanları tabii oradan uzaklaşmaları gerekir. Durmamaları lazım ama tabii insanların artık işine de dönmekte. Bu anlamda korunma açısından eski pandemideki maskelerimizi tekrar takmamızda çok ciddi fayda olacağını düşünüyorum. Yani şehre özellikle enkaz alanlarında maskeli dolaşmak çok çok önemli olmaktadır.